Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. Bugün mutfağımda hindiba pişecek. Beyaz hindiba. Zeytinyağlı hindiba pişireceğim. Çok fazla, çok faydalı bir sebze. Özellikle şeker hastaları için, veganlar için, diyet yapanlar için, sporcular için çok çok faydalı, güzel bir sebze. Bunu böyle çiğ salatasını da yapabilirsiniz. Ama ben zeytinyağlı pişireceğim bugün. Şöyle size göstereyim. Çok güzel. Yani bunu çeşitli şekillerde yapıyorum. Fırında bu şekilde de pişiriyorum. Şimdi yapım aşamasına geçebiliriz. Tenceremin içerisine bol kuru soğan doğradım, bıraktım. dört tane havucum var. Böyle onları da dilimledim. Bol zeytinyağı döküyorum ve havuç ve e, kuru soğanlar karamelize oluncaya kadar pişecekler. Havuç ve soğanlar hafif karamelize oldular. Şimdi şöyle bir tatlı kaşığı nane bırakıyorum. Tamamen tercih meselesi ama ben naneyi seviyorum zeytinyağlılarda. Bir tane kesme şeker, iki tane de bu acı şili biberleri bırakacağım. Çünkü başka da e, bir baharat kullanmayacağım ve de e, salça bırakmıyorum. Acıyı sevdiğimiz için şöyle acı şili biberlerinden bıraktım. Zeytinyağlılarda da e, kesme şeker, bir tane kesme şeker güzel bir lezzet katıyor. Doğramış olduğum hindibalarını şöyle tenceremin içerisine bırakacağım. Bir tatlı kaşığı tuz, Hiç su bırakmadan tamamen kendi suyunda pişecek, ağır ateşte. Bu kadar arkadaşlar. Umarım hoşunuza giden bir video olur. Videomu beğenerek ve de kanalıma abone olarak bana destek olursanız çok mutlu olurum.